Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün eee, TikTok Levan Pes yirmi iki arkadaşlar, YouTube kanalına abone olabilirsiniz arkadaşımla. Maç yapacağız. Haaland çok düşük. Van Basten mi Ronaldo mu? Ya Ronaldo, mecbur Van Basten'i alayım. Ronaldo da ikinci yarı girer belki. Maldini diye sal Maldini sağ bek alalım. Xabi Alonso, Scholes. Şu maçı da ayarlayalım. on dakika yapıyorum gece. Rakibin kadroya bakamadık ama olsun. Arkadaşın kadrosuna bakamadım. İlk yarı bitince bir kontrol ederiz. Hadi bakalım. Güzel bir maç olur umarım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. V S atıyorum tabii ki de YouTube kanalımdaki abonelerim, abone olan arkadaşlarla ya da TikTok'ta takipçilerimle atıyorum. Müsait oldukça bakalım. Güzel bir maç olur umarım. İlk düdük geliyor. Maç başlıyor. Andrew Robertson. Ronaldinho gördüm rakipte. Oliver Kahn, acaba ikon mu bunlar? Beckham. David Beckham'dan Makelele. Makelele aldı pasını. Verdi Ronaldinho. Yerden Ronaldo. Orada Forlan. Onun pası geçmiyor Carlos'a. Şimdi Alonso, Messi düşüncesi Puyol. Puyol çok iyi girdi. Bu arada dikkat etmeliyiz. Forlan topu ağlarımızda. Çok erken bir gol yedik. beşinci dakika. Tabii Rashford'un cezalı olması kadroda yok maalesef. Bu maçta da oynatamıyorum herhalde. Arkadaş maçında da geçerli oluyor büyük ihtimalle. David Beckham topla buluştu. Pası geçmiyor. Ronaldinho. Beckenbauer, Xabi Alonso. Messi. Mbappe'ye doğru maalesef kapıda kaldı top. Puyol. Van Basten. Maçta beraberlik golü, büyük bir hata yaptı rakip orada. Yani topu uzaklaştırsa daha iyi olurdu. Sağ tarafa dönse. Beraberlik golünü bulduk. Alonso, Scholes geçmiyor. Biraz saçma sapan top kayıpları yapıyoruz. İnşallah bize fauldür. Lan Mbappe Robertson'ı gördü. Robertson'ın ara pası Leo Messi'ye doğru aşağı acayip hızlı attı.
Beraberlik var maçta. Şimdi karşılar mıyız? Ronaldo kafayı aldı ama Forlan'a gelmedi o top. Maldini şimdi Robson'a. Robson'dan Ronaldinho. Alonso. Xabi Alonso ara pasını attı. Mbappe'nin önüne doğru, Messi'nin önünde kalırsa gol olabilir. Messi vurdu. iki oldu. iki bir öne geçiyoruz. Leo Messi. bir sıfırdan iki bir öndeyiz. Güzel gol attık. Güzel paslaşmalar. Rakip şimdi santra taktiği yaparak gol atmaya çalışacak. Ronaldo çok kolay bir top kaybı daha. Bizden de top kaybı. Faulü rakibe verdi. Hemen kullandı. Forlan pası Ronaldo. Savunma. İnternet şu an iyi. Güzel. Geç algılama olmasın. Sıkıntı oluyor. Hatta biraz geç de algılıyor diyebiliriz. Orta. Aman. Ağlarımız da nasıl oraya gitti? Oyuncu değiştiremedim. Ronaldo gibi bir adam da. Yani Van Basten tam şut imkanını almıştı aslında, şut imkanı. Xabi Alonso pası Mbappe'ye doğru. Ulan Mbappe. Çok yavaş kalıyor nasılsa. Kaçırmayalım. Campbell. Maldini. Robson. Top kaybı yaptık yine. Ronaldinho, Ronaldo. Geçmiyor top. Şimdi Scholes. Messi, Scholes. Mbappe. İndir oğlum artık Mbappe ya. Çıkaracağım Mbappe'yi. Hiç oynayamıyor. Haaland'ın o düşük hali bile daha iyi oynar. Şimdi hızlı çıkar mıyız Messi? Maalesef çok hızlı paslar atıyor bizim oyuncular. Bir türlü geçemiyor o top. Ronaldo önünde buldu. Kemal. Şimdiki bir uzun top gelir mi Maldini'de? İnternette takıldı bu arada. Niye döndün sırtını? Van Basten sırtını döndü. İnternette çok kasmaya başladı bu arada. Ne oluyor? Oyuncular şu an acayip saçmaladı. İki takımın oyuncuları da. Ama rakip de kaldı yine. Messi, Alonso. Oğlum aşırı kasıyor ya. Maalesef titrli oğlum ekran. Rakipte mi var acaba? Benim de yoktur. Ben hep aynı yerimde duruyorum şu an. Oğuz Robertson'ı gördü.
Robertson biraz daha geç at, tamam mı? Geç at. Yani ben basıyorum. Maalesef geç algılıyor. Robertson hadi oğlum Mbappe'nin önüne doğru. Mbappe attı pasını. Şut gelir mi kaleci? Tam zamanında açıldı kaleci. Çok kasıyor ya. Rakip de var ya kesin ya. Scholes. Ya niye bu kadar geç atıyorsun ya? Forlan. Rakip. Ya bu internet çok kötü ya. Bakalım arkadaşlar, yani umarım böyle devam etmez. Orta Ronaldo'ya gelmedi yine. Makelele sanırım korner. Gol geç algılıyor maalesef. Robert, mesela ilk gol de öyle yedik. Kaf, ikinci golü pardon. Kafa vuruşuyla yedik. Oyuncu değiştirmediği için çok geç algılıyor. O yüzden golü yedik. Hala takılıyor internet. Ben bilmiyorum ne olacak. Mbappe sanırım gol. Ama hala takılıyor internet. dört G çekiyor. Full çekiyor yani bilmiyorum. Bende alakası olmuyor. O, olmuyordur umarım. Öne geçtik ilk yarıda. Şut belki rakibin fazla olabilir ama ilk yarı bitti çok şükür. Bilmiyorum niye donuyor bu. üç şut çekebildik. Rakip daha fazla şut çekmiş. O da normal zaten. İnternet sayesinde pas bile yapamıyoruz. Zor güç gol attık Mbappe ile. Rakibin kadrosuna şöyle bir bakayım. Yani full ikon zaten. Mbappe'yi çıkarabiliriz. Inzaghi girsin Inzaghi. Cristiano Ronaldo da oyunda. Güzel. Aslında David Beckham da oynar gibime geliyor, bilmiyorum. Belki ileri dakikalarda belki bir değişiklik yapabiliriz. Xabi Alonso tam doksan dakikayı tamamlayamıyor. Umarım internet kasmadan ikinci yarı daha güzel olur. Şu an iyi başladık. Scholes pası Forlan'a. Forlan'dan Erling Haaland'a doğru. Haaland pası Scholes. La oğlum niye bu kadar hızlı atıyorsun ya? Önündeki adamı hızlı atıyorsun ya. Hep aynı şeyi yapıyor ya. Ya orta saha oyuncusu topu pas atamıyor. Böyle bir şey olamaz. Inzagni alırsa tehlike. Maalesef Inzagni alacağı topu alamadı. Geç algılaması şu an iyi de. Rakip sürekli alanda oynayabilir. Tam öyle düşündüğüm gibi hareketler yapıyor. Gördüm gördüm Inzaghi'yi. Inzaghi kaçıyor ama maalesef o kadar geç ki. Ama Inzagni oradan da atıyor. Yani yön tuşu o kadar <laughs> geç algıladı ki oyuncu koşmakta gecikti bayağı ama golü attık. Inzaghi Ronaldo ikilisi. Ronaldo'nun önüne doğru. Ronaldo kaleye bakıyor. Ronaldo mükemmel vurdu. Enfes vurdu Ronaldo. beş iki oldu. Rakip takım belki de bu golle geri dönüş imkanını daha da zora soktu. Inzagni pasa bastım bir an yavaşladı Inzagni. Inzagni'ye güveniyorum. Ondan da gol bekliyorum. Zaten attı golünü de. Zor pozisyon. Lan kaleci açılmış. Şut ağlarımızda. Kaleci nasıl açıldı ya? Elim değdi büyük ihtimalle, o yukarı doğru kaldırınca kaleci de açıldı. Beleş bir gol yedik. Vallahi. Ulan Scholes var ya. Biraz hızlı olsan o topu rahat alacaksın ya. Campbell. Kaçmaz o, kaçmaz. Robson. İnternet böyle olsa bak direkt attığımda basarsa, yani tek pas yaptığımda yaparsa sıkıntı yok benim için. Tam istediğim gibi. Makelele pası şimdi Erling Haaland. Messi at direkt. İşte bak atmadı. Alonso tek pas, Messi yine yine geç kaldı. Alonso'yu çıkarak ya öldü ya. Kimse yoktu, şut denemesi yapacaktım. Robson. Ronaldo ne yapıyorsun ya? Inzaghi kaleye bakıyor la oğlum ya. Çok geç algılıyor ya. Campbell. Şimdi Robertson'ın pası. Scholes topla buluştu. Alonso'yu gördü. O da Robson'ı gördü ama geçmiyor o top.
Forlan topla buluştu. Kaka'yı gördü. Büyük bir hata geldi. Gol olabilir çünkü bu pozisyon. Messi, Inzagni, arkada Ronaldo boş, kale de boş. Ronaldo direkten vurdu. Alonso'nun önünde kalmıyor. Robert Robson indir o topu. Ne yapıyorsun Robson ya? Ben de topu alacak diye pasa basıyorum. Bu arada öne çektik savunmayı. Erling Haaland. Erling Haaland. Mükemmelsin Oliver Kahn. Yumuşak geldi zaten. Robson da yoruldu mu? Ne yaptı? Koşamıyor hiç. Şöyle ikili baskı yaparsak savunma çok öne gelir. Tekli baskı yapmak daha avantajlı bunda. Şu an kaçırmamam gerekiyor. Mükemmelsin. Pas vermemesi, vermesi daha çok sıkıntı oldu. David Beckham'ı almamız lazım. Dakika yetmiş beş. Ee, şu an alırsak süper olur. Beleş bir gol yedik zaten. Böyle daha iyi. beş üçlük üstünlük var. Güzel bir maç oldu. Güzel bir YouTube videosu çıktı diyelim. Biraz internette tabii sıkıntılar oldu ama yapacak bir şey yok. Az kalsın yatarak müdahale yapıyordu. Bu arada şut, savunma. Aslında kolay bir toptu ama kaleci için. Savunmaya çarpınca gol olma ihtimali bir anda gol olma ihtimali oldu. Kaleci çok iyi. Hemen başlatırsa belki bir kontra atak gibi bir şey yaparız diyeceğim ama Ronaldo göğsüyle yumuşatamadı. Campbell pası Makelele. Rakip bu arada full ikon. Kadrosu da full ikon. Campbell şimdi Robson'ı gördü. Robson'ın pası. Beckham'ın mükemmel pası. Inzagni karşı karşıya. Inzagni vurdu ve gol. altı üç. altı üç. altı gol bulduk. Inzagni girer girmez zaten ikinci yarıda mükemmel başladık. Rakipten bir santra taktiği izledik ama şimdi ben değiştir. Beckham. Beckham bir ara pası atarsa mükemmel olur. Kontrol güzel. At ara pasını. Mükemmelsin. Ronaldo karşı karşı. Ronaldo yedi üç. Yine Inzagni ikinci yarı. Yani süper yedek. Yani süper muhteşem yedek bu oyuncu. Beckham da girdikten sonra bayağı bir iyi paslar yapmaya başladık. Ronaldo kaleye bakıyor. Ronaldo üzerine. Şöyle bir ölü yaprak vursaydı belki daha iyi olurdu. Ama Beckham da çok iyi oldu Beckham'ı almamız. İlk yarı da olsa belki daha az gol yeme. Ronaldo offside da yok. Inzagni, Cafu. Rakip bir hata yapar gibime geliyor. Inzagni son anda kaleci. Oliver Kahn yine golü tuttu bu kez. Bu kez tuttu. Kısa bir korner vuruşu yapalım.
Messi kaleye vurdu, direkten döndü. Enfes bir vuruş. Yine Messi. Efsane bir korner taktiği yaptık. Bu arada taç bizimmiş. Scholes bırakırsa Messi'nin önüne doğru. Messi'nin plasesi direkten döndü. Inzagni. Offside. Offside. Anasını satayım ya. Efsane pozisyonları kaçırdım ya. Mükemmel bir maç oldu. Kesinlikle mükemmel izlenmeyi hak ediyor. Beğeniyi de hak ediyor. yedi üçlük mükemmel skor. İkinci yarı zaten mükemmel oynadık. İkinci yarı rakibe top da oynadık. Mükemmel. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.